Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden pazar ve size bu hafta içerisinde okuduğum dört harika kitaptan bahsedeceğim. Aynı zamanda yeni kitaplarımız var. Aynı zamanda da izlediğim bir iki bir şey var. E, Narkoz dizisini izliyorum. Üçüncü sezondayım. Hatta son iki bölümüm kaldı. Çok ama çok beğendim. E, ama tabii ki merak edenlere ya da ilgililerine tavsiye ediyorum. Aynı zamanda e, Melikşah Bey'in büro e, programında e, öğrendiğim ilk ve sonun ikinci sezonu çekilmiş diye bir önceki videoda bahsetmiştim. Farklı e, karakterlerle, farklı oyuncularla. E, o da altı bölümlük bir diziydi ama beni mahvetti. Yani dört günde falan izledim. Böyle mola vere vere izledim. Durdura durdura izledim. Çok güçlüydü, çok iyiydi, çok başarılıydı. Yüreği yiyen onu da izlesin. Zaten bu, bu şey oldu bu programda, yalnız program mı? Bu videoda yüreği yiyen okusun, yüreği yiyen izlesin falan şeklinde ilerleyeceğiz herhalde. Sonrasında okuduğum kitaplardan ilki değil sonuncusu ama biraz önce bitirdiğim için hemen ilk bununla başlıyorum. iki bin yirmi üç Booker e, ödülünü kazanan kitap. Sevgili Özlem Hanım da aslında bundan bahsetmişti. Yani bu kitapta çok çok emeği olduğunu biliyorum. Hakikaten kendisini tebrik ediyorum diyorum. E, bu kitap ilk çıktığında Eylül ayında falan almıştım ama Booker Book Club e, etkinliğinde Melikşah Bey'in seç, Şubat ayı için seçtiği kitaptı. E, o yüzden beraber okumak için e, ben de bu ayı bekledim. Çünkü beraber okumaktan çok keyif alıyorum. yirmi dördünde de toplantısı var Melikşah Bey'in YouTube kanalında. E, işte her ay seçtiği kitaplar konuşuluyor. yirmi dört Şubat'ta da bu kitap konuşulacak. Kitap hakkında e, şimdi aslında kitabın çok zor okunduğunu falan söyleyenler olmuş. E, ben önce okumaya başladığımda gerçekten birincisi, yani söylemek istediğim tek bir şey. Aa, kitap çok güzel, konuşamıyorum. Edebi bir şaheser olduğunu söyleyebilirim. Edebi anlamda gerçekten o kadar güçlü, o kadar etkili, o kadar vurucu ki tüm bunların yanında da aynı zamanda e, o kadar duygu yüklü, hani ruhu olan kitaplar var, ruhu olan kitaplar var diyorum benim için. İşte bazıları çok edebi anlamda çok güçlüdür, bazıları işte çok ruhu vardır. İşte bu kitap benim nezdimde naçizane neredeyse kusursuz diyebileceğim bir kitap. iki yüz kırk sayfalık bir kitabı dört günde, üç buçuk dört günde falan okudum. Çünkü sürekli mola vermek, mola vermek zorunda kaldım. Çünkü yüreğim kaldırmadı. Aslında işte bir e, distopik evrende diyebiliriz ama bunun asla distopik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o kadar o kadar gerçek ki. Kitabı okumaya başladığınızda daha üçüncü sayfada şöyle bir cümle geçiyor. Karakterimizin kullandığı bir cümle diyor ki, karanlığa gömülen e, bahçede artık özenilecek bir taraf kalmadı. Çünkü o karanlığın bir parçası eve girdi diyor. İşte hikayenin zaten başlarında üçüncü sayfadan bu sizi vurmaya başlıyor. Dört çocuklu bir kadının hikayesi de diyebiliriz. Çok bambaşka bir evren ama o kadar bizden, o kadar gerçek, o kadar yani e, Distopya dediğimizde biliyorsunuz aklımıza bin dokuz yüz seksen dört geliyor. Evet, bin dokuz yüz seksen dört de yıllar yıllar önce yazılmış olmasına rağmen o kadar çok aslında hayatımızın içinde öngörülebilir olduğu için e, daha çok tutulan, vay be denilen de bir eser. Fakat işte bu Peygamberin Şarkısı, yani bu kadar bizden, bu kadar yürekli, bu kadar yani olağanüstü diyorum ya, olağanüstü diyorum. Kitabın arkasında Man Booker jüri başkanı şöyle bir cümle kurmuş. Demiş ki duygusal hikaye anlatıcılığının zaferi demiş ve kesinlikle katılıyorum. Bir de ruhu sarstığı kadar da gerçek, o kadar gerçek, o kadar içimizden, o kadar bugün aslında, o kadar biz bir hikaye ki resmen yüreğime öküzler oturdu, kalbim paramparça oldu ve sürekli mola vererek vererek ilerledim. Çünkü hikaye belli bir akıma girdikten sonra hani bir mola anı yok vesaire yok. İvme sürekli artıyor. Dozajı yüksele yüksele arta arta gidiyor ve artık yani vuruyor, bırakmıyor, devam ediyor. Bir daha vuruyor, bir daha vuruyor. Ya asla ivme düşmüyor. Bu kadar etkileyici bir kitap uzun zamandır okumadım diyebilirim. Hakikaten yılın kitabı olabilir. Hatta yılın kitabı olduğunu ben <laughs> düşünüyorum ve inanıyorum ama e, son birkaç yılın kitabı bile olabilir. Çok ama çok etkilendim. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Ama üstüne basa basa söylüyorum. Yüreğiniz yiyorsa, ve ben bu kanalda aslında e, belki dört beş yıl önce falan yüreğiniz yiyorsa okuyun falan diye bir video çekmiştim. Hatırlamıyorum. Başlığını da hatırlamıyorum ama öyle bir şey olduğunu hatırlıyorum. Ya bu kitap da yani onun ilk böyle ilk beşine, ilk üçüne falan girebilecek düzeydeydi. Çok etkilendim. Çok güçlü bir metin. Edebi anlamda da çok güçlü. E, duygusal anlamda da çok güçlü ve çok gerçek bir kitap. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Oh, kitabı bitir, yani bitirmeden zaten dün akşam şimdi okurken baktım ki artık yükseliyoruz, yani yükseliyoruz, dedim ki yok yani ben bunu bu gece kaldıramayacağım dedim. Hemen kapattım, sabah açtım. Yok yine gitmiyor. Fakat bir şey söylemek istiyorum, bir şey söylemek istiyorum. Sevgili Deli Dolu Yayınları, e, lütfen bu kitabın puntolarını, yani bu yazılarını biraz daha koyu basar mısınız ya? Sizden çok <laughs> rica ediyorum. Çünkü gözlükle okuyorum ve akşam, yani gün ışığında bir problem olmuyor. Fakat akşam ışığındaki yüksek voltta elektrik olmuş olmasına rağmen. Lütfen, bu kitap o kadar değerli ki, yani ben eminim ki bu kitap on basacak, yirmi basacak, elli basacak. Yani Deli Dolu'nun şimdiye kadar gelmiş geçmiş en çok satan kitabı bile olabilir. Çok iddialı <laughs> konuşuyor olabilirim. Lütfen bir sonraki basımlarında daha koyu, lütfen daha koyu. Bu kitabı böyle ciltli falan da basın. Yani ne gerekiyorsa yapın bu kitaba diyorum. Naçizane bir öneri diyebiliriz. Sonrasında okuduğum bir diğer kitap sevgili Eyüp Aygün Tayşir. Ben şimdi Tayşir. Bir önceki videoda dedim ki ya bu da işte öykü değil, roman değil, işte düşüncelerinden falan filan gibi Bak abi adam yani kapağına bak, sen niye Eyüp Aygün Taşir görünce direkt arkasında şöyle bir kelime geçiyor diye hiç kitabın kapağında koskocaman öykü yazıyor ya. Adam öykü yazmış yani. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Eyüp Aygün Taşir'i çok seviyorum. Dört tane bir teslimi çok seviyorum. Sonrasındaki öykü kitabı da çok farklı bir şeydi. Fakat Eyüp Aygün Taşir ne yazarsa e, çok farklı e, yazıyor. Her birinde farklı bir şeyler deniyor. Bu çok güzel bir şey. Fakat kitabı okuduğumda, yani bu kitabı değil, Eyüp Aygün Taşir'in e, bütün kitaplarını naçizane okuduğumda şöyle bir şey hissediyorum. Bu adam çok zeki, bu adam e, çok okumuş, bu adamın beyni hakikaten yanıyor, yani çok ufuk açıcı. E, fakat bunları da bir şekilde e, öyküleriyle, romanlarıyla e, yaymaya çalışıyor. Mesela burada da öyküler var. Evet, bir karakterimiz var aslında. Öğretmen bir karakterimizle, bir kalp cerrahı, doktor karakterimizle aslında başlayan, e, belli bir süreçte devam eden öyküler. İşte bir tanesi eleştirmenlik yapıyor. Bir, bir kahramanlardan biri bir şeyler yazıyor. İşte bu kendi yazdığını eleştiriyor gibi hikayenin içerisinde aslında kendi kendini eleştiren e, yönler de var. Sonrasında çok bambaşka bir e, öykü tarzına geçiyor gibi farklı farklı denemeleri var. Ben Eyüp Aygün Taşir'i seviyorum. Yazdığı farklılıkları okumayı da seviyorum. İlgililerine tavsiye ederim. Ama eğer daha önce hiç Eyüp Aygün Taşir'le tanışmamışsanız tanışacağınız kitap her zamanki gibi Dört Tane Bir Teslim. Ya da ben ilk e, kendisiyle o kitabıyla tanıştığım için Dört Tane Bir Teslim. Eyüp Aygün Taşir Dört Tane Bir Teslim. <laughs> Ne oldu şimdi? Ve sevgili Sinem Sal, mihrabım diyerek diye. Mihrap da beni çok etkiledi. Bir önceki hikayede biliyorsunuz bizim zamanlarımızda oradaki karakterimiz Mihrap ve buradaki işte oradaki karakterimiz Mihrap'ın biz şimdi küçüklüğüne geliyoruz. Ee, burada küçük Mihrap'la karşılaşıyoruz. Baba kaybı yaşamış bir Mihrap'la karşılaşıyoruz. Ee, bu e, babasına olan e, duyguları, o yas dönemi, bunu ifade edici o kadar güçlü ve o kadar güçlü ve o kadar etkileyici ki ve bunu işte o çocuk ağzıyla bir kurgunun içerisinde anlatıyor. Son derece duygusal, e, son derece etkileyici bir metin olmuş. Sinem Sal'ı çok seviyorum. Mihrab'ı da çok sevdim. E, bir tür aslında yasıyla yüzleşme kitabı da diyebiliriz. Ee, İnşallah şifa olmuştur kendisine de diyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Çok sevdim diyorum.
Ve sonrasında canım Tarık Tufan. Ay ayraç düştü. Tarık Tufan deyince aklımıza <laughs> neler geliyor? Hemen hiç girmiyoruz. Aslında bugün e, saat ikide de imza günü vardı Ankara'da. E, metro içerisinde bir metro kitabevi gibi bir şey varmış Kızılay durağında. E, bugün aslında dün olsaydı çok gidebilme ihtimalim çok çok yüksekti. Net giderdim. E, çünkü özledim. E, evet kitabım imzalı ama en azından şöyle bir bakıp bir selam etmek isterdim. E, ama bugün şimdi Demir ikiye on kala dershaneden çıkıyor. Bugün dershane sabah saat dokuzdaydı. O yüzden bugün gitme şansım maalesef ki yok. Keşke görebilseydim ama bir sonrakilerde görürüm inşallah diye düşünüyorum. Tarık Tufan'ın kalemini çok seviyorum. Tarık Tufan'ın e, yani yazarken çok başka bir dili var. Çok farklı bir dili var. Ee, çok insanın yanında olan bir dili var. Çok ruhu doyuran bir dili var. İşte bu ruhu doyuran diliyle gerçekten güçlü bir e, roman yazmış. E, aslında işte eski döneme de geçmiş, günümüze de geçmiş. Aslında uğursuz sayılan bir konak ve bu konağın içerisinde e, yine yalnız kalmış bir kadın e, ve işte çocuklarıyla o konakta verdiği savaş ve başka bir hikayede de bir zindanda e, kalmış e, bir dervişimiz var ve sonrasında hikaye ilerlerken e, bunlar birbiriyle e, bağlanıyor ve bir ailenin dramı, acısı, yüzleşmesi gerçekten çok ama çok sevdim. Tarık Tufan'ı zaten seviyorum, kalemini seviyorum ama yüreğini de çok seviyorum ya. Çok, gerçekten çok yürekli bir insan. Kendilerine sevgilerimi suluyorum. Suluyorum değil, <laughs> kendilerime sevgilerimi suluyorum. Sen ke- Ma! Kendilerine sevgilerimi ve selamlarımı sunuyorum. Cümleyi kuramadım üç kere söylerken. Bugün iyiyiz değil mi? Daha iyiyiz, evet. Çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videoya yazdığınız yorumlara cevap yazmadım ama gözlerim dolu dolu izledim sevgiyle. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Şimdi yeni kitaplarımıza geçiyoruz. Bugünkü video biraz kısa olacak. Biz şimdi cuma günü işte o kızlarla buluştuk. Bir tür böyle moral, motivasyon, terapi <laughs> buluşması yaptık. Aslında biz yılda iki üç kere falan hep beraber buluşuyoruz ama işte Mükü, Pınar, Zümray, Dilek, sevgili Dilek. E, bu sefer çok apar topar oldu. Birdenbire, çünkü hepimizin farklı zaman aralıkları ve farklı programları var. İşte çocuklarımızın programları var falan filan derken ortak zamanı bir türlü belirleyemiyoruz. Bir hafta birinin işi çıkıyor, bir hafta birinin işi çıkıyor. Bu o kadar spontan oldu ki hemen biz her buluştuğumuzda da işte birbirimize mutlaka elimizde tuttuğumuz, biriktirdiğimiz değiş tokuş kitaplarımızı veririz. Birbirimize kitaplar veririz falan filan gibi. Şimdi o buluşmada sevgili e, Pınar'ın bana getirdiği kitap Javier Marias'ı okurken canım Javier Marias'a bayılmış o da. Onu okuduktan sonra birisi kendisine bir yorum yazmış. Bu kitabı işte okuyun, Javier Marias sonrası çok iyi gelir diye. Onda da iki tane varmış. Kendisi de okumuş, çok beğenmiş. Bir tanesi de bana getirmiş.
Ee, okuyorum. Müteveffa Mattia Pascal, Luigi Pirandello. Okuyabildim mi? Sevgili Pınar'cığımın hediyesi. Sonrasında e, sevgili Dilekçiğimin getirdiği kitapta Herman Diaz'dan Uzaklarda. Zaten bu kitabı yani yaklaşık bir aydır falan ha aldım ha alacağım, ha aldım ha alacağım derken e, Dilek'ten geldi. Teşekkür ediyorum. Bazen biz kitapları çift çift aldığımız için böyle birbirimize veriyoruz ya da işte elde dolaştırıyoruz. Mesela ben şimdi Pachinko'yu Pınar'dan almıştım. Pınar'a geri götürürken o hop o Pınar'a gitmedi. O oradan Dilek'e geçti falan. Böyle bir bazı kitapları biz böyle turlatıyoruz. Sonrasında e, aldığım bir diğer kitap, Amazon'a girdiğimde Amazon'a bakarken orada Booker kitap, Booker, ben Booker kitaplarına falan filan bakıyorum derken burada bir kitap gördüm. Penelope Levy'nin Ay Kırık, e, Ay Kırıkları diye Everest Yayınlarından çıkmış. E, kendisi de tam üç kere Man Booker'a e, aday olmuş ve e, üçüncü adaylığında bu kitabıyla Man Booker ödülünü kazanmış. E, bunu aldım. Sonrasında yine e, Ölümün Mavi Işığı, bu da Everest Yayınlarında. Burada artık Everest'lere girip tararken. Ve sonrasında bir diğer yeni kitabımız ise Livera Yayınlarından çıkan ve bu da iki bin yirmi dördün Booker listesinde olan e, kitabı Emanet. Hatta bunu da Mekşah Bey'in kitap kulübünde ne zaman okuyacağız? Mart'ta İtaat Etütü, Etütü, Etütü <laughs> var. Nisan'da Güven var. O Güven de işte aynı yazarın aslında bu Uzaklarda eski kitabı, Güven son kitabı. Mart'ta Güven okuyacağız. Nisan'da da Emanet okuyacağız. Yanlış söylemedim hiç. Ay bilmiyorum. Mekşah Bey'in e, Instagram hesabında Booker Book Club diye var. Oradan bakabilirsiniz. Ve sonrasında son aldığım kitap ise e, Tokyo'da Tuhaf Hava. Zaten kitapçıya gittiğimde aslında görmüştüm. E, yazarın başka bir kitabı da Domingo Yayınlarından yayınlanmıştı. Henüz onu okumamıştım. Ama bir ara galiba kitap yurduna girdiğimde görmüştüm. İşte yüzde elli indirimi falan vardı. E, aynı indirimi Amazon'da görünce çok da uygun bir fiyatlı olduğu için bunu da ekledim, aldım. Evet, aldıklarım bu kadar, okuduklarım bu kadar, izlediklerimi de söyledim herhalde. Bu hafta biraz kısa bir video oldu ama şimdi o yüreğime oturan öküzlerle kalp yarısı, acaba şimdi ne okuyacağım? Yani aslında e, bundan sonra okuyacağım kitapları da çıkartmıştım. İşte böyle ilk bir Uzaklarda okuyacağım ya da bu Yapı Kredi olan bir son çıkan kitabı vardı. Onu tamam kapat kapatıyorum. Ama söylemek istediğim şey şu. O kadar çok etkilendim ki kitaptan. Bunun üzerine okuduğum acaba Heba olur mu? Yanar mı? Gider mi? İnşallah gitmez. <laughs> Haftaya çektiğim videoda gidip gitmediğini anlarız. İlk kitapla başlarız. Kendinize iyi bakın diyorum ve bugün pazar olduğu için ve hafta sonu olduğu için ne söyleyerek kapatıyoruz her zaman olduğu gibi. Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.